Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir bende olan motorumu satılığa çıkarmıştım. Biraz sonra bakmaya geliyorlar. Artık vedalaşma vakti gibi görünüyor. Yaklaşık beş yıla yakındır bende bu motor. Aldığımda çok kötü durumdaydı. Daha önce de videosunu çekmiştim bunu. Toparladım. Kullandım bu motoru. Bu plakasız, evraksız, yerim olmadığı için satılığa çıkardım bunu. Videolarımı izleyenler bilir, iki motor daha var, evraklı onlar. Yani yer sıkıntım var. Çalışması, gidişi çok güzeldi bu motorun. Bu şekilde. Bakalım, hayırlısı olsun. Şöyle bir de çalıştırayım. Sesine bakın arkadaşlar. Çalışması falan çok güzel. Bakalım, satılırsa ben tekrar video açacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kamyona motoru bindirdik. Motorumuzu sattık. Bir motor eksildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.